Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz 8 aboneye ulaştık. Bunu 10 abone de kutlamasını yapacağım. Evet arkadaşlar, biz başlayalım diyelim mi? Başlayalım mı bakalım. İlk önce savaşçılarımıza bakalım arkadaşlar. 42 savaşçım var. Yani eskilerin oyuncusuydumdur ben. Frank alıyorum abicim. Bugün arkadaşlar son durak değildir. Aa! Dur, güçlü istemiyorum. Hop hop. Ne kadar girsem yok abicim. Tek tek hesaplaşma gidelim biz. Evet arkadaşlar, diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ronaldo vs Messi yaptım, onu da izlemeyi unutmayın. Her şeyi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün her şeyi izlemeyi unutmayın. Evet, gidiyoruz. Evet, böyle bir şeyden önce Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Evet, böyle bir şeyden önce Bismillahirrahmanirrahim. Lan siz kimsiniz? Ağzına tükürdüğümün çocuğu. Geliyor mu? Pınar be. Benim adı senden olmadın. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Bugün yeni harika bir video ile karşınızdayım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Evet, videomuza devam ediyoruz şu an. Abi niye vuramıyorum bunu? Abi diyette diye vuramadım ha. Hileci mi lan bu Tomar? Neyse arkadaşlar. Bu hesabı yeni kurmadım. Yani bu çok en eski hesabım ve en iyi hesabım. Yeni kulüp açtım arkadaşlar. Türkiye diye gelmeyi unutmayın. Gelmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şimdi markete girelim bakalım neler var. Benim o kadar elmasım yok ki. Didem düşeceğim yerden yere, Didem düşeceğim yerden yere, Didem düşeceğim yerden yere, Didem, Didem düşeceğim yerden yere. Neyse arkadaşlar ağlamayalım. Vella taga, vella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Asomo taga, gelin la buraya. Belle. Belleni yerse al, al, al. Sana o şeyi vermem. Beni bız Pınar be. Geliyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. Neredesin lan? Evet arkadaşlar. Ondan durun arkadaşlar şimdi. Ananı. Senin ben. Kanka hala videoyu beğenmedin mi? Kanka hala videoyu beğenmediler. Frank beğenmediler mi? Arkadaşlar beğenin ya, beğenin lan. Niye beğenmiyorsunuz? Beğeneceksiniz. Ben bak arkadaş olduysanız ikiniz de ben kendim yenerim. Arkadaş olduysanız yenerim. Şapşallar ha ha ha. Siz bir şapşalsınız. Manyakça ha ha ha. Sen bir manyaksın. Manyak sağlığı ha ha ha. Sen bir manyaksın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kutular gelsin diyenler abone olsun, gelmesin diyenler boş geçsin bu videoyu. Kutular iyiydi be abicim. Abone olup like atsın hatta öyle bir. Allah Frank'e karşı Frank ama onun süper güçleri daha fazla olabilir. Değilmiş. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan ne? Barley. Barley. Kaşınma. Kaşınma. Benden daha fazla yük alamazsın. Oo, burada 3 tane yük var. Mükemmel.
La gene mi sen lan? Yeter, yürü git be. Yürü git lan. Hank'le oynuyor da. Oy! Gördünüz mü? Adam ne yaptı la? Evet arkadaşlar. Homuna pat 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 pat. Şondolamanda. Şondolamanda. Hadi gidelim şondolamanda. Abi hayır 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 hayır. Pat! Ölmüyor bir de bak. Evet arkadaşlar. Oy! Süper Ender veriyor. Gene eziz. Gene eski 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 eski. 2x veriyor. 2x ne abicim? O. Oo, 1000 verdi. Şu atlayışa bakın. İnanılmaz. İnanılmaz. Arkadaşlar. Bak en sevdiğim karakter Edgar diyor ya. Edgar'la bir oynayışımı izleyin. Beni gaza getirmeyecektiniz abicim. Durun, beni gaza getirdiler şu an. İzleyiciler yorum atın. Bak şu an videoyu durdurdum. Şimdi kanalıma hangi videoya en sevdiğin savaşçı hangisi ise onu yaz. Bunun için 5 saniyem var. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Abi öyle bir oyunda oynuyorum ki şu an. O kadar iyiyim ki ben bu oyunda. 6 eksi kupa veriyor. Vurma, vurma, la vurma. Lan vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Vurma. La vurma. Lan vurma. La vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun?
Evet arkadaşlar. Edgar'la böyle oynamıyorum tabii ki de. Size numara yapıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar. Ne oldu?
Kuzey ne yapıyor?
Video. Evet. Nerede bu? Kendimi pusuya düşüreceğim. Çalıdaysa sonunda elinde sonunda çıkacak arkadaşlar. Hı? Pusucu Penny. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yanda ve sağda güzel videolar çıkacaktır. Onları da izlemeyi unutmayın ve bay bay.